Herkese merhabalar. Selma'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle mayasız bir gözleme tarifim var. Hem de sadece bir iki malzemeyle yapılan bir gözleme tarifim. Hemen şöyle ayarlamış oldum. altı su bardağı unumu e, kabımın içine aldım. Üstüne de sadece iki yemek kaşığı birazcık daha ekliyorum. Geri kalan unumuzu şöyle açmak için kenara koyuyorum. Maya kullanmıyoruz. Şöyle iki tatlı kaşığı kadar tuzumuzu da koydum. iki buçuk su bardağı ılık suyumuz var. Şöyle hemen yoğurma işlemine geçiyorum arkadaşlar. Evet, hafta sonu pazar kahvaltılarınızda hemen pratik tavada yapabileceğiniz bir gözleme tarifim var. Şöyle yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi hamurumu bu şekilde yoğurdum arkadaşlar. Şöyle hafif tezgahıma biraz un alıyorum. Hemen şöyle birazcık daha tezgahımda bu şekil hamurumu tamamladım. Şimdi hamurumu şöyle arkadaşlar ikiye bölüyorum. Ve şunu geri kalan hamurumu şöyle beş eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. Hemen tezgahımı toparlayıp açma işlemine geçiyorum. Evet, şöyle bir tane bezemizi aldım. Hemen şöyle merdane ile açıyorum. Oklavanız varsa oklavayla da açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir tanesini bu şekil boyutta açtım arkadaşlar. Şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı koyuyorum. Bu şekilde şöyle öncelikle her yerini bir yağlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle ortaya katlıyoruz. Birazcık da oraya hemen sıvı yağ kullanıyorum. Diğer katımıza da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekil yapıp ben kenara hazırlıyorum hamurlarımı. Evet arkadaşlar, bu şekilde gözlemelerimi yağlayıp kenara koymuştum. Şimdi şöyle tezgahıma birazcık hafif unu serpiyorum. Bir tane gözlememi alıyorum. Şunu da şöyle kenara alalım.
Çok bastırmadan şöyle birazcık gözlememizi açıyoruz. Şimdi tavamı e, aygaza aldım arkadaşlar. Sadece içine şöyle çok az bir çay kaşığı kadar sıvı yağımızı koydum. Ve şöyle açmış olduğum gözlememi hemen tavama koydum. İkinci gözlememizi koyduğumuzda bir daha yağ kullanmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ben gözlemelerimi pişirdim. Şöyle güzel bir sunum tabağı hazırladım. Ee, şöyle gözlemelerimi hemen gösteriyorum. Çıtır çıtır bakın. Kat kat arkadaşlar. Ee, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.